Adalet Peşinde Aileleri Platformu, üzerinden on bir ay geçen altı Şubat depremlerine ilişkin davalarda yaşanan hukuksuzlukları protesto etmek için İzmir Adliyesi önünde adalet nöbeti tuttu. Platform adına açıklama yapan avukat Gökeren Şahin, tüm sorumluların yargılanmasını bekliyoruz diye seslendi.
Yitirdiğimiz canlarımıza sebep olan şüpheliler aramızda gezerken acımızın hesabını sormayı bekledik. Dosyalarda tutuklu dahi yoktu. Tutuklanmalarını bekledik. Bugün burada süreç boyunca yaşadığımız hukuksal problemleri haykırmak ve nedenlerini sormak için toplandık. on bir ayın sonunda sorulmayan, cevaplanmayan soruları sorarak haykırıyoruz ve cevap istiyoruz. Davası açılmış deprem soruşturmalarında ilk duruşmada sanıklar olmadan yargılama yapılabilir mi? Adliyede dosyaların içerisinde olması gereken soruşturma evrakları neden eksik?
İzmir Barosu Başkanı Sefa Yılmaz da yaptığı açıklamada yargılamalarda yaşanan hukuksuzluklara dikkat çekti.
Sadece bina öldürmüyor, ihmal öldürüyor, programsızlık, plansızlık öldürüyor, liyakatsızlık öldürüyor. Evet, depremde göçük altında kalan yurttaşlarımıza günlerce ulaşılamadı ve o canlar belki iç kanamadan, belki depremin verdiği ağır hasardan dolayı vefat ettiler. Ve bu insanlar için otopsiler dahi yapılmadı.
Nöbet eyleminde söz alan depremzede aileler kaybettikleri yakınları için adalet istedi.
Bu ülkeye güven duyabilmemiz için, bu ülkenin vatandaşı hissedebilmemiz için, adalet duygumuzun sağlanabilmesi için suçluların yargılanmasını ve tutuklanmasını istiyoruz.
Ben altı Şubat depreminde üç çocuğumu kaybettim. Bir kızımı ve iki torunumu. Hasan Köse apartmanında imzası olan, onayı olan bütün sorumluların en ağır şekilde cezalandırılmasını istiyorum.
Tüm ailemi kaybettim. Sadece ben kaldım. Sorumluların hepsi geziyor. Kimlerin olduğunu da biliyoruz. İsim isim biliyoruz. İsimlerine de verdik ama hiçbir ne tutuklama var, ne sorgulama var, ne bir şey var. Ya bu adaletli mi? Adaletli istiyoruz. Sadece benim için değil, altmış üç vatandaşımız vefa, vefat etti o apartmanda. Ve hepsi, ve hepsinin adına buradan ben sesleniyorum. Adalet istiyoruz.